Kocaeli'nin Körfez ilçesinde Ramazan Bayramı'nın ilk günlerinde tavuk döner yiyen altı yüz kırk sekiz kişi zehirlendi. Laboratuvar testleri ürünün mikrobiyolojik kriterlere uymadığını ortaya koydu. İşletme mühürlendi. Sahibi ve döner ustası tutuklandı. Gıda bilirkişisi raporunda tavuk etleri taze olarak alınıp son kullanma tarihi geçmeden hazırlansa ve pişirilerek servis edilse bile etlerin sosta iki üç gün bekletilip günlük pişirilerek servis edilmesi neticesinde zehirlenme olayı olduğu, bu ürünlerin hiçbir şekilde piyasaya arz edilemeyeceği de belirtildi. Körfez üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi iki yüz seksen yedi mağdur ve iki yüz otuz dokuz müştekinin yer aldığı iddianameyi kabul etti. Sanıklar bozuk gıda satmak suçundan bir buçuk ila sekiz yıl hapisle yargılanacak. Döner ustası ifadesinde etlerde koku ya da renk değişimi olmadığını savundu. Polis numune aldıktan sonra satışa devam ettiklerini söyledi. İşletme sahibi ise suçlamaları reddederek kendilerinin de aynı dönerden yediğini ama etkilenmediklerini öne sürdü. İlk duruşma Perşembe günü görülecek.